Şuradaki şehir aldım. Ama bir tane şehir geldi. Ne şehri? Fethiye mi? Fethiye diye şehir mi vardı? Abo. Bayağı varmış. Ha, videoya başlamış. Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar, merhabalar, merhabalar. Bugün siz bugün sizle beraber bugün sizle beraber Bus Simulator Ultimate oynuyoruz. Evet, az önce gördüğünüz gibi bir tane şehir açtım. Fethiye diye şehir. Burada Fethiye'den İstanbul'a, İstanbul'dan da Erzurum'a, Erzurum'dan yok. Ee, bayağı uzun yol. He. Bayağı uzun yol yapmayık tabii ki de. Yani bin dokuz yüz doksan dört kilometre gideceğiz.
Evet arkadaşlar, benim
Yani tamam, yani bunu iki bine yuvarlarsak iki bin kilometre yani. O kadar.
yuvarlak.
Hoppa kırk. Ee, Fethiye'den Erzurum'a elli beş, İstanbul'dan Erzurum'a elli beş, Fethiye'den İstanbul'a kırk. Hepsini tamamladım. E, pardon pardon pardon.
Niye acaba herkes?
Kaybolma sakın. Ya. Heh. Tam yine aynı oldu. Hop. Tekrar aynısı gibi yapıyoruz. altmışa kadar çıkıyormuş. Onaylayalım. Şöyle açık hava. Saat on iki. Şöyle tamamdır. Oyna. Eyvah, altınım yok. Arkadaşlar bu sefer hazır dediğinde geliyor. Yani sefer hazır dediğinde görüşürüz. Evet arkadaşlar. Ee, üç bin yüz lira paramız parayı aldık. Yani. Ama gittiğimizde artacak. Evet, Fethiye yeri buraymış. Abo, otobüs de bayağı kirli. Otobüs de bayağı kirli. Otobüsü de yıkatmamız lazım.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Hmm.
Rota oluşturuldu.
Ha, buradan değil mi sıkır?
Arkadaşlar çıkış oradan değil mi? Şuradanmış.
Rota oluşturuldu.
Hoppa. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben niye sinyal verdim? İ E T T oyunu oynuyorum sanki. Normal bir tane otobüs oyunu oynuyorum. Ama kırmızı ışıkta geçersek ceza yiyoruz. Yani her oyunda değil ama. Altı sürtmesin oh. Yemek dağıt koçum.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
yüz altı ile gidiyorum. yüz sekiz, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, hadi. Hadi çıkart şu yüz on dokuzu. yüz on dokuz, yüz yirmi. Aman. Virajlarda o kadar hız yapmayacakmışız demek ki. Bunu öğrendim. Abi şarkı açak ya, şarkısız da olmuyor. Bekleyin arkadaşlar, internete bağlanacağım. E, tamam bağlıyım zaten. E bağlıyım, niye çekmiyor bu? Hı? Hı. Evet arkadaşlar. Şarkı açtık. Ama ya da şarkıyı boş ver. Şimdi arkadaşlar böyle gidiyoruz, evet. Bir yerde mola verip arabayı yıkamamız lazım. Yıkamazsak olmuyor arkadaşlar. Oy, yandan mükemmel geçtim. Bu araç mükemmel dostum. Sağ olun. Sizin aracınız da mükemmel. <laughs> Oğlum aracı olsalar otobüse mi binerler ya? Bendeki zeka yok. <laughs> Peki benzin, yani benzin fiyatlı, hani benzin elli beş lira olmuş. Hani. Hadi yürü, aynanı almayayım ya da sen benim aynamı alma. Yanından geçmem lazım. Aa, bak. Oh my god. Sonunda mola yeri. Ben niye arabaların önüne kırıyorum? Aha, çok iyi yer. Çok iyi yer geldi la. Beyler açın. Aşırı pis araba. Mükemmel falan diyorlar da bakmayın mükemmel dediklerinde. Araba çok pis. Araba mı bu? Otobüs.
Sayın konuklarımız, kaptanımız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Ben araba demek. Oo, arabanın pisliğine bak.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Abo, araba harbi bayağı pis. Şimdi arabayı yıkayacağız. Biz bir kere Erzurum'a gidiyorduk arkadaşlar. Ben otobüsün içinde kaldım. <laughs> Şaka tabii. Ben otobüsün içinde kaldım. Yani mola yerine geldiğimde ben otobüsün içindeydim sadece. Böyle şey, e, otobüsü yıkıyorlardı, ben onu yıkıyordum. Otobüsün içinde. O gelmeden şurayı temizleyeyim ben. Mercedes-Benz yazısını, Travego yazısını, sonra Mercedes logosunu. Arkadaşlar bu Mercedes on, Mercedes Travego on yedi S H D iki bin on bir. Yani iki bin on bir model. Şöyle. Aa, aynaları. Abi aynayı temizle temizleyemiyorum. Temizlemiyorum diyecektim aslında. Hoppa. Şöyle cam camları yıkayalım ya. Camlar çok pisti gördüğünüz gibi. Şöyle. Şu tarafta şöyle yıkadık arkadaşlar. Jantları da yıkayalım. Jantlardan da şöyle. Oh, jantlar. Jantlar yakıyor. Araba daha da yakıyor.
Mükemmel bir. Şöyle en yukarı tamam. Şöyle en alt, en alttan yapalım. En altlarda tamam. Tamam, güzel. Yolcular şeyi açın dediği zaman açacağım. Şöyle tamamdır. Mükemmel temizledim. Arabanın benzini doldurak. Bakalım kaç alacak benden? Aa, fiyat yazmıyordu değil mi bunda arkadaşlar? Ücret şirket hesabınızdan düşürecektir. Evet arkadaşlar, hesabımızdan düşürdü. Kaç lira düşürdü onu bile bilmiyorum. Evet. Arabada V C özelliği yokmuş.
Nasıl?
Temsaya çarpıyordum.
Hepsi. Hepsi.
Yani arabada tuvalet yokmuş arkadaşlar. Pardon, otobüste.
Niye? Niye?
Evet arkadaşlar.
Çekmiyorsun ben gel.
Ne arkamdaki arabaya çarptım. Arkamdaki arabaya çarptım geri geri giderken. Yani ben geri geri gitmiyordum. Ara kendiliğinden gidiyordu.
Kör.
Evet arkadaşlar.
Hiç göremiyor.
Şimdi
Abi hani
evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kardeşim çok konuşuyor. O yüzden odadan kovdum. <laughs> Evet, şöyle gidelim. Sus diyorum, susmuyordu. Şöyle. Selam. Selam. Selamun aleyküm. Yusuf Enes. <laughs> Hop. Tra- Transit deyince aklıma komik bir şey geliyor benim adımla ilgili. Bir tane video görmüştüm. Orada e, Berat Ford Focus yazıyordu. Pardon. Tra- Berat Transit Ford Focus yazıyordu. Öyle bir şeydi. Bekleyin arkadaşlar. Evet, tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben mi trafiği tıkadım yoksa başka araç mı trafiği tıkamış? Neyse. Arkadaşlar şöyle gidiyorum.
arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kardeşim bir türlü bırakmadığı için başka odaya geldim. Evet bakın e, arabalar şimdi çarpmaz inşallah bana. Arkadaşlar siz yokken yanlışlıkla yolu kapattım. Yani. Dediğim gibi yüzümü otuz veya kırk abonede göstereceğim. Yani Allahu Ekber. Saat on biri kırk bir geçiyor. Kocaeli'ye gidiyoruz. Kocaeli'ni... Yok, Kocaeli'ye gitmiyor. Pardon. Kocaeli'den geçeceğiz ama. Pardon. Evet, burada da bir tane Travego varmış. Travego. Ya şarkı açacağım ya.
Kaldım. Sana çok şey söylerdim ama aklımda tutmazsın. Bir gün dönerse yazın kışa, bir gün duyarsan adım karışmış bir suça.
Biraz da şarkıyı dinle.
Bil ki umutlarım tükenmiş, kalan bütün güzelliklerim kötüyle bilenmiş.
Woohoo!
Bütün sevdiklerim teker teker gider.
Nasıl döndüm ama?
Yaşım erken büyüdüğünde bitermiş. Yıllar bugün bir yabancı sana,
Ha, altı sürttü.
tek bir teker yetermiş.
Altı sürttü arkadaşlar. Benim de dilim sürçtü. Evet, şöyle gidiyoruz. Evet. Şu an şarkının sesini azalttım ama yine de duyuluyor. Yani. Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Ya yine dın dın yapma ya. Heh. Hoppa gidiyoruz. Ee, kaç kilometre kaldı İstanbul'a gitmemize? üç yüz seksen sekiz kilometre kaldı. Uzun yol yapacaktım ama fazla sürdüğü için uzun yol yapmayacağım galiba. Ya da boş ver, fazla sürsün ya. Bir şey olmaz. Yani. En fazla ne olabilir? En fazla süre olabilir. Hiç kimse gülmedi bu espriye. Biliyorum. Abi aç yolu, aç aç aç. Makasa gireceğim, makasa gireceğim. Woohoo! Makas. Bak şuradaki makasa. Oy. Ben neyim be? Makaslara giriyorum be. Oy. Oho.
yüz yirmi bir ile gidiyorum, yavaşlayayım. Temsa. Temsa logosu da var. Temsa Safari mi yazıyordu? Şu an kaç oldu? yüz artıyla ama biz yemek verelim.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis levhalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarını açmanızı önemli rica olunur.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun yolcularımız. Bir de kolonya ver. Kolonya ne alakaysa artık. Doğru, insanlar yere filan elliyor. Yani çocuklar yere filan elliyor. Arabada çocuk da vardı. Vardır. Ee, çocuklar bildiğiniz gibi her yere elliyor. Sakın çıkma. Çıkılacak yol yokmuş zaten. Ben sandım e, önüme gir gelecekler. Gelmemişler. Oh, makas. Anan. İki arabaya ben nasıl vurmayı becerdim? Ya ben geri çekilince mi aklına geldi hareket etmek? Harbi böyle ne sinir oluyorum ya. Bir anda yolun önüme atlama. Bak yine alt sürttü. Bak senin yüzünden hep he. Temsa. Temsa diyor benim ne suçum. Şu an videomuz on sekiz dakikaya yaklaştı. Evet. Şöyle. Aç yolu, aç aç aç. Ya aç, dörtlülerini yakma. yüz yirmi altı ile gidiyormuşum. Yolcular diyecek hızını fark etmedim mi? Oradan bir de şey yiyecektik. Azar. Abi. Oh! Terledim lan.
Şu an videomuz on sekiz dakika kırk saniye yaklaşık. Yani kırk saniye şu an. Yavaşlama, yavaşlama. Önünde beş metre boşluk var. Sen niye basmıyorsun? Lan! Çarptım abi, çarp. Çarpma. E, e.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Servis yap. Ay.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Servis sehpalarını açmanız önemli rica olunur.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Bir bakışı vardı. Ben harbi niye terledim? Kendimi şu an buzdolabına atasım. <laughs> Aç yolu, aç aç aç. Acelem var, aç. Aç yolu, yolu aç, yolu aç. Heh. Yol a. A. Çarptım. Evet, çarptım arkadaşlar yanlışlıkla. Gördüm bu hali çözülmez bin defa da yaksa, şöyle bir baksan, canımı alsan, öylece kalsa, nefesim olsan, yarın da güneş doğacak, ben de bahtı çok masal gibi gördüm.
Efendim. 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 Efendim.
Bu halim çözülmez bin defa da yaksam, şöyle bir bak. Ben niye şarkıyı ezbere biliyorum? Çünkü belki bu şarkıyı çok dinliyorum.
Alo.
Dur!
Sana
Yine çarptım. Arkadaşlar iki yüz otuz dört kilometre kalmış. Şu kilometreyi bitireyim, videoyu da bitireceğim. Çünkü bayağı bir oldu yani, yirmi dakika oldu.
hayır çünkü, çünkü abim hayır çünkü abimin yanında olduğum için.
Video, e, video süresinin rekorunu kırdım. Yani ama Türkiye'nin değil, benim. Benim benim video süremin rekorunu kırdım. Ah! Çarpıyordum. Evet arkadaşlar, iki yüz otuz yedi kilometre kaldı. Türk bayrağı.
Aha.
Yaşasın.
Evet.
Ben elbiseler aransın.
Arkadaşlar ben İstanbul'da videoyu sonlandıracağım. Çünkü canım sıkıldı.
Hayır canım sıkılmadı ben o yanında olduğum için.
Evet arkadaşlar canım sıkıldı. Onu kardeşimi dinlemeyin.
Hayır.
Ya sus tamam, Allah Allah.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Evet sayın konuklarımız, ikram servisinin başlamak üzeredir.
Koltuklarınızı servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarını açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun. Mükemmel yemek. Evet şey arkadaşlar.
Arkadaşlar niye güldük?
Evet. Bekle, şu yola gireceğim. Bu yolu hep merak etmişimdir. Aha evet girdim arkadaşlar bu yola. Bu yola girdim. Bakalım bu yolda ne varmış. Evet arkadaşlar yola girdim.
Oo. Tatilin keyfini çıkarmaya başlamışsın.
Şöyle gidelim.
Oh sen telefonu
Evet arkadaş. Evet arkadaşlar.
yemek yok mu yemek?
Hemen unuturum, bir gün daha dayan var zor. Yarın da sonum belli değil. İnsan biraz.
Hayır.
Evet arkadaşlar İstanbul'a varmak üzereyiz dermişim. Çünkü iki yüz elli yedi kilometre var. Evet şu ileride gişe mi var? Evet gişe var. Ücretsiz olan yerden geçelim.
Niye bu gelmiyor ya?
Hoppa evet ücretsiz yerden geçtik. Ne? Ben nereye çarptım ya da ne? Nasıl tüm ikramlar bitti abi ya?
<laughs>
Arkadaşlar tüm ikramlar bitmiş ya.
Arkadaşlar ben Evren.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar tüm ikramlar. Evet arkadaşlar şöyle sağdan gideceğiz. Devam ediyoruz. Evet. Varmak üzereyiz. Arkadaşlar iki yüz elli dört kilometre kalmıştı en son. Ama şimdi elli yedi kilometre kalmış. Vay canına. Hoppa. Mükemmel. Aha İstanbul'a geldik. Metrobüs varmış arkadaşlar burada. Evet ben metrobüs gidiyor. Demine koydum sadece seviyor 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 o gözlerin onun alanı. Ya arkadaşlar bakın metrobüslere bile ben yetişiyorum ya. Yani o kadar hızlıyım. Hızlı ve öfkeli. Biliyor.
yüz yirmi beş ile gidiyorum. Şimdi hızdan yemeyelim. Azar. Evet, buradan aşağı gidiyorlar. Abi ya şu aklımda kaldı. Bir tane kız şey metrobüs hattına giriyor ya. Ne komikti ya. Sonra polis çevirmiş. Durdurmuş işte, araba falan girmiyor. Öyle bir şeyler olmuş başına. Aç kapıyı gardiyan. Dur kaçalım şunun arkasına.
Yine yok ilacı. Dar gelir bu evren beni zorlamasın. Her şeye
Ba, evet üste çıkacağız arkadaşlar. Şimdi bin türlü yoldan geçeceğiz. Yanlış yerden gidiyorum. Peronlar oradaymış. Hoppa evet. Bak kafam karışıyor burada. İkisinden de gir diyor. Sonra işte buradan gir diyor. Ba. Evet girdik. Şöyle perona gider. Tamam. Şimdi buradan üste çıkıyoruz. Ama üste çıkacak gibi gözükmüyor yani, değil mi? Abi bir aşağı bir üste, ben anlamadım. Bak üste çıkacak gibi gözüküyor. Yani çünkü üste çıkacağız. Yani tekrar üste çıkacağız. Ankara'ya döndü abi. <laughs> Ne alaka? Ha, üste çıkacağız şimdi. Hep peronun üstü olmasını istemiştim ve o da oldu İstanbul'da. Hoppa. Evet. İşte bu be. İşte bu. Oo, çarpıyordum. Bunlar da buraya park ediyormuş. Mükemmel ya. Hoppa. Nasıl da peronumu biliyorum. Yani herkes peronunu bilecek, bilecek abi. Binecek. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.